Şaban'a, dışarı.
Yenge, izin ver de duamı bitireyim.
Sana hemen dışarı çıkmanı söyledim.
Ne oldu yenge?
Şu anda Osman Bey'in önünde dramatik sahneler olmasını istemiyorum.
Yenge, neden? Ne diyorsun Allah aşkına? Nasıl böyle söylersin? Yaşadığın acının farkındayım. Bu yüzden de endişeli ve kızgın olmanı anlıyorum. Ama yenge, acıları paylaşmak onları hafifletir. Bu yüzden hepimiz Bhopal'den koşup buraya geldik.
Sen mi benim acılarımı paylaşacaksın? Benim bütün acılarımın nedeni sizlersiniz.
Sen ne diyorsun böyle yenge?
Ne dediğimi sanıyorsun? Osman Bey'in bu hale gelmesinden kim sorumlu? Söylesene, bu nasıl oldu? Kendi kendine mi oldu? Yoksa bu sıradan bir kaza mıydı?
Yenge, sence kaza dışında başka ne olmuş olabilir ki?
Elbette ki kaza oldu Şaban'a. Ama o kazanın asıl nedeni senin kızın Alya. Yoksa size hala söylemedi mi?
Bu kazaya Alya nasıl neden olmuş olabilir ki?
Anne sen yine...
Kes sesini Zain. Kes, kes, kes.
Onu savunacak herhangi bir şey söylemeni istemiyorum. Osman Bey'in bu durumundan sadece o sorumlu. Ve bu gerçeği hiç kimse değiştiremez. Buna şahitlik edebilirim. Çünkü ben de oradaydım. Alya Osman Bey'in ofisine uğraması için ısrarcı oldu. Neden sanki 15 dakika için senin o şeytani ağzını açman gerekti ki? Ne zaman Osman Bey'i görsem aklıma hep aynı şey geliyor. Eğer onu ofise gitmesi için bu kadar ısrarcı olmasaydı, o 15 dakika bize şeytanın hediyesi oldu. Ve Osman Bey de şimdi...
Nihayet ofisinin dekorasyon işleri bitmişti Zain. Zübeyir ve ben orayı birlikte tasarladık. Senin için bir sürpriz olacaktı. Ben de dayımın senden önce gelip ofisi gördükten sonra onaylamasını istedim. O yüzden o gün ondan ofise uğramasını istedim. Eğer ben böyle bir şey olacağını bilseydim... Dayım benim kıymetlim Zain, inan bana. Bugün hayatımda her ne varsa onun sayesinde var. Bütün bu aile, bu ev ve sen.